Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Tokgöz. Bugün sizlere middle fade sıfırlama saç kesimi anlatımlı bir şekilde videoyu hazırladık. Ve bu videonun devamını izlemek için videonun devamını izleyerek de saç kesimini görebilirsiniz. Burada yine arkadaşlar bizzat ben kendim olmakla beraber eğitim vermekteyiz. Bu eğitimlerimiz bir aylık eğitim olup sıkıştırılmış bir eğitim ve bu eğitimin sonunda mesleği tam olarak öğreniyorsunuz. Eğitim aşaması olarak da ilk aşamada makine, makas, tarak hakimiyetinden sonra saç kesimlere başlıyoruz ve bu saç kesimlerle birlikte günlük 3 ila 6 saç kesimimiz vardır. Ve bu eğitim sürecinde bizzat birlikte saç kesimleri yaparak ve hatalarınızı görerek bu şekilde telafi ederek eğitim sürecini tamamlıyoruz. Sıfırlama saç kesimleri olmakla beraber klasik saç kesim ve yine her türlü saç kesimler müşteri isteğine göre saç kesimler yapılmaktadır. Burada perma, keratin, gri saç boyama bunlar da uygulama bir şekilde öğretmekteyiz. Yine sıkıştırılmış bir eğitim olarak bu bir aylık eğitimde tam olarak mesleği öğreniyorsunuz. Mesleğini geliştirmek isteyen arkadaşlar ise haftalık eğitimler verilmektedir. Bu eğitimlerde yine aynı şekilde mesleğinde eksik gördüğü yerleri burada telafi ederek ve burada birlikte çalışmalarımızla daha iyi konuma gelmektedirler. Yine buradaki eğitimle birlikte haftalık eğitimlerde burada kariyer ve kendine olan özgüveni artarak mesleğe bakış açısı da değişmektedir arkadaşlar. Buradan almış olduğu eğitimle birlikte daha iyi konuma ve daha iyi yerlere gelmektedir. Yine burada haftalık eğitimler isteyen arkadaşlara da haftalık eğitimler verilmektedir. Açıklamada numaram olacaktır arkadaşlar. Özellikle yurt dışı ve Türkiye'den eğitim almak isteyen arkadaşlara da eğitimi bekliyoruz. Yine Hollanda, Almanya, Fransa'dan, İngiltere'den eğitime katılmak isteyen arkadaşlar bizzat referans olacak arkadaşlarımızla açıklamada numaralarını bırakacağım. Oradan da iletişime geçerek o kişilerden bizzat eğitim sürecini öğrenebilirler. Yine Türkiye'den eğitim almak isteyen arkadaşlar bizzat bizle iletişime geçip buradan da bilgi alıp kayıt oluşturabilirsiniz. Eğitimimiz bir aylık sıkıştırılmış eğitim ve bu sıkıştırılmış eğitimde mesleği tam olarak öğreniyorsunuz. Yine 2 aylık eğitim isterseniz 2 aylık eğitim de verilmektedir. Açıklamada tekrar söylüyorum, numaram olacaktır. Buradan iletişime geçerek kayıt oluşturabilir ve daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Middle fade sıfırlama saç kesimi kesiyorum arkadaşlar. İlk önce büyük makineyle sıfıra attım.
Daha sonra da ufak makineyle yine Babyliss makine kullanıyorum. Arkadaşlar daha sonra da yine Babyliss'in epilasyonunu alıyorum. Tam sıfırlıyorum arkadaşlar. Sıfırlamamın amacı fotoğraflarda ve görünüm olarak güzel durduğu için altta saç kaldığından dolayı hoş görüntü olmuyor. Ondan dolayı da sıfırlıyoruz burayı. Makine mandalı açık arkadaşlar. Burayı bir keskin hat oluşturuyorum. Yine bir numara tarağı takıyorum, makine tarağını. Sadece şuraya bir hat oluşturuyoruz. Yine 1,5 makine tarağını takıyorum burada. Sadece şurayı iz olan yerlere hafiften dokunuşlar yapıyoruz. Sadece şuradaki izlere ufak dokunuşlar yapıyorum. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Sadece şuradaki aşağıdaki izlere ufak dokunuşlar yapıyorum arkadaşlar.
Daha sonra orta kademeye aldım. Ve makinenin köşesini de kullanarak burayı açıyı verdik. Yine aynı şekilde şöyle. Aşağı tarafı alırken aşağıdan yukarı doğru, yukarıyı alırken de yan sürtüyoruz arkadaşlar. Burada bazı püf noktalar var. Ben bunları söylemiyorum. Eğitime katılan arkadaşlarla paylaşıyoruz. Siz de eğitime katılmak istiyorsanız açıklamadaki numaradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece ince ara makasla ise alttaki yoğunluklara dokunuşlar yapıyorum arkadaşlar.
Rengi dönüyor artık. Renk açılımı buradan böyle bir şey olmaz oluyor. Renk
İlk önce ayrım yapıyorum arkadaşlar. Profil ayrımı.
Daha sonra ise bu profil ayrımı bir tarafa tarayıp yine arkadan öne de gidebilirsiniz. Önden arkaya da gidebilirsiniz. Burada sağa doğru taradığı için ilk önce bu taraftan başlıyorum. Burada kesimi saça kılavuz alarak kesimimize devam ediyoruz. Arkadaşlar kesim tekniği çok, bu bazılarından birisi. Burada kendinizi en iyi şekilde nasıl geliştirirsiniz? Berberlik mesleği ölmeyen bir meslek. Burada her türlü kazanabilirsiniz. Çünkü mesleğin sonu yok. Yani kendi başınıza tıraş yapacak bir durum da yok. Ondan dolayı berberlere her zaman ihtiyacımız var. Onun için berberlik seçimi yapabilirsiniz. Özellikle yurt dışında kazanç olarak veya Türkiye'de de aynı şekilde MYK 4. seviye meslek yeterlilik belgesi vererek buradan da ustalık belgesini çevirip ileride dükkanda açabilirsiniz. Buradaki bir aylık eğitimde temelli alıyorsunuz. Yani tamamen saç kesimdeki teknikleri, neyin ne olduğunu şeffaf bir şekilde öğrenip bir kalfa usta durumuna geliyorsunuz. Ve buradaki eğitimden sonra 2-3 ay bir pratik yaptıktan sonra, yani devam ettirdikten sonra süreci, daha sonra da dükkan açabilirsiniz. Burada ilgi alakayla burada neyin nasıl yapılması gerektiğini bizzat ilgilenerek ve göstererek çok rahat bir şekilde saç kesimi alıyorlar arkadaşlar. Yine YouTube kanalındaki profilimden de izleyerek de görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşların, öğrencilerin yapmış oldukları saç kesimlerde sayfamda mevcuttur. Oradan da girerek izleyebilirsiniz. Yurt dışında berberlik yapmak isteyen arkadaşlar için Yine İngiltere, Hollanda'da belge de sormuyor. Çok rahat bir şekilde orada dükkan açma durumunuz olabilir. Diğer taraflar için belge soranlar da aynı şekilde MYK'nın 4. seviye meslek yeterlilik belgesi vererek ustalık belgesi alıyorsunuz. Bu ustalık belgesinde de oranın kurumlarından ustalığı oranın belgesini değiştirebiliyorsunuz. Yine çok rahat bir şekilde de orada da icra edebilirsiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz bu mesleği. Yine çalışarak da güzel bir mevlalar kazanılıyor. Bu yurt dışındaki arkadaşlar benden iyi biliyordur yine. Benim duyduğum, gördüğüm kadarıyla güzel. Yine Türkiye içinde eğitim alıp çalışacak olan arkadaşlar da çok rahat bir şekilde dükkan açabilir. Onlar için de aynı şekilde. Daha önce de dediğim gibi ölmeyen bir meslek. Çok rahat bir şekilde de yapılabilir. Burada temel alıyorsunuz zaten. Eğer 2 aylık eğitim alırsanız da hızlanmış oluyorsunuz. 1 aylık eğitimde neyin ne olduğunu şeffaf bir şekilde öğrenip buradan 2-3 aylık süreç veya 4 aylık süreçten sonra çok rahat bir şekilde dükkanı açabilirsiniz.
Yani aslanı yok.